Atla buradan, atla buradan, atla atla.
Watch out!
Oy. Canıma bak.
Tepemizde bir dörtlü var ama buraya gelir mi bilmiyorum. İkili var, indi. Karşı tarafa indiler. Karşıya bir ikili indi kanki, haberin olsun.
Tamam.
Kask lazım.
Aşk lazım, aşk lazım. Sevme yürek.
O bir kişi daha indi şuraya arkaya.
Marked a location.
Allah belanı versin, sıkma sıkma. Arkadan araçlayalım mı? Şuradan Yakup.
Nereden?
Ya sağdan.
Sağdan mı? Dur o zaman nasıl yapalım?
O adam var, adam var yakınımda. Sanki adam yakınımda ama nerede?
Ben birini aldım.
Sana doğru geliyorum.
Ben birini daha aldım.
Sanki adamlar iç taraftan gezmesin öyle yerde boş boş. Sanki adamlar senin o taraftalar, haberin olsun. Az bekleseydin keşke.
Tam basayım mı?
Haydi basalım.
Hadi. Abi bir kit dönmem lazım. Şu
Adam var, adam var. Atla buradan, atla buradan, atla atla.
Watch out!
o da yedi.
Nerede? Tam olarak.
Biri şurada.
Watch out!
Sağ açıldı.
Açılsın. Arkadaşına doğru gidir.
A few moments later.
Tamam.
Aa, aşağı geliyor. Taşın orada, taşın dibinde.
Diğeri de kulübenin üstünde.
Oy.
Hii, canıma bak. Canıma bak.
Yanıma gel, yanıma adam. Geldi sana geldi.
Oy abi canıma bak.
Çabuk gel, çabuk.
<laughs> Tamam tamam.
<laughs>
<laughs>
Kitin var mı?
Hayır.
Ben zaten o malların seni vuramamasına şaşırdım. Yemin ediyorum hiç ihtimal veremedim senin çıkacağına. Kit vereyim mi?
O ne demek? O ne demek ya? Kit varsa dur ya şunlardan toplayayım.
Kanki canın çok azdı.
Evet,
Canın çok azdı çünkü. Mermi geçse yanından ölecektin.
benim de pek ihtimalim yoktu ama. Lan bir mermi değse öleceğim la. Ne mermisi üfürse taş atsa öleceğim ya.
Vallahi bak şaşırdım yani. Yalan yok.
A few minutes later.
Soldan mı açılsın? Aha. O ne lan?
Nerede?
Drop'un oradalar.
Nerede? Nerede?
Drop'un orada. Ya bayıl artık ya. Aha mermi azaldı. Lan oğlum bunlar yemir mi lan?
Yedi biraz bende.
Benden bir sürü yediler. Yaklaşıyorum.
Much, much, much later.
Binadayım. Aha. Yatın lan aşağı. Aha mermi.
Ya şu. Önümde, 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 önümde.
Location.
Beni bitirmesin. Önümde. Kayanın oradan gidiyor. Helal lan Yakup. Helal be dostum. Aldın mı?
Bende mermi var. Aa adam önümde.
Nerede?
Uy. Diğeri nerede acaba?
Oğlum ödümü kopardın lan.
AVM falan yoktu değil mi onlarda?
Yok.
Tamam, bir kişi kaldı ya. Aa, onun yeri de belli.
Ana ana atıyor atıyor. Of of of.
Onda da aa şeyde.
Of. Az kalsın. Yakup önümde Groza var ha. Önümdeki tarlada. Yedi benden biraz.
Hoppa.
Of.
Benden 3 part olarak aldı alacağını.
Bravo. Bravo.
Sana da bravo.
Groza vardı bu ibnede ya. Tam alayım kullanayım dedim.
Çok uzaktaydı ya. O aldığım haz gerçi gördün sen de.